Ya G B T'sine de bakabilir miyiz abi? Heh, süper. Tamam, sağ olasın, bekliyorum. Ne oldu Derin? Ne bu surat?
Annemler Pars Bey'in davetine gitmeme izin vermedi.
Ne diyeyim, akıllı insanlarmış.
Ne aklı ya, ne aklı? Geldiler peri masalımı baltaladılar ya. Neyse, e, Pars Bey nerede? Gelemeyeceğimi söyleyeyim de.
Restoranda röportaj veriyor beyefendi.
E, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ya şan, şöhret, para hiç umurumda değil biliyor musun? Ben gerçek aşkın peşinde koşan bir romantiyim.
Vay be! Peki, e, Pars abi, gerçek aşkı bulunca ne yapacaksın?
İşte onu bir bulsam Fırat'cığım, bir bulsam o zaman tek bir amacım olacak. Onu dünyanın en mutlu kadını yapmak.
Oo, nasıl yapacağını da biliyorsun galiba Pars abi.
Tabii ki biliyorum. Şahane, unutulmaz bir evlilik teklifi. Bence gerçek mutluluklar böyle başlar.
Oldu. Excellent bir röportaj oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yine genç kızların kalbini çizeceksin ha Pars abi.
Ee, işimiz bu Fırat'cığım. Görüşürüz.
Allah'ım, Allah'ım ben bu adama nasıl hayır diyeceğim şimdi? Gerçekten harika bir röportajdı.
Oho, sen burada mıydın güzellik? Otursana.
Oturayım.
Ne haber? İyi misin?
Ya aslında pek iyi değilim.
Aa, ama böyle güzel kızlara üzülmek hiç yakışmıyor. Hem ben seni çok neşeli bir kız olarak hatırlıyorum.
Aslında neşeliyim ben de.
Yarın eğlenmeye gidiyoruz değil mi?
Yarın eğlenmeye gidiyoruz mu?
Ama böyle somurtmak falan yok. Hem ben somurtan kızları hiç sevmem.
Yo yo yo, no, normalde ben somurtmam, somurtmam.
Tamam o zaman. Bana bir söz ver. Yarın çok keyifli olacaksın. Söz mü?
Söz.
Süper. Ben yarın dokuzda orada olurum. Kapıda bul beni.
Efendim anne.
Ha, Derin. Abin nasıl kızım? Çok mu kötü?
Bilmiyorum, ben Pars Bey'in yanına geldim.
Ay, ay senin ne işin var orada?
Pars Bey'e gelemeyeceğimi söyleyecektim ben ama.
Aferin. Söyledin, söyledin değil mi gidemeyeceğini? Bak Derin, vallahi abine söylerim seni.
Yo yo yo, ee, abime anlatmana gerek yok.
Çünkü ben gelemeyeceğimi söyledim Pars Bey'e. Oldu mu anne?
Hah, aferin. Ya doktor ya mühendis. Şarkıcıdan koca olmaz kızım.
Oldu anneciğim. İyi günler, iyi günler. Uf ya, ay resmen çifte standart ya.